Kıymetli takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir videoyla huzurlarınızdayız. Esad yönetiminden genel af kararı. Suriye'deki rejimin lideri Beşar Esad, asker kaçaklarına yönelik yeni bir af ilan etti. Devlet Başkanlığından yapılan açıklamada af kararının yirmi bir Aralık'tan öncesini kapsayacağı vurgulandı. Türkiye ile Suriye arasında yeniden normalleşmeye yönelik adımlar atılırken Suriye'deki rejimin lideri Beşar Esad dikkat çeken bir karara imza attı. Beşar Esad yönetimi ülkede asker kaçaklarına yönelik yeni bir af ilan etti. Esad tarafından imzalanan kararnamede üç dört ay içinde askerlik bildiriminde bulunanların hapis cezası almayacağı kaydedildi ve zorunlu askerlik görevinden kaçan ülkedeki kişilerin üç, ülke dışındakilerin ise dört ay içinde teslim olmaları halinde hapis cezasından muaf tutulacağı açıklandı. Devlet Başkanlığından yapılan açıklamada af kararının yirmi bir Aralık'tan öncesini kapsayacağı vurgulandı. Af ilanı Türkiye dahil çok sayıda ülkede yaşayan Suriyeli göçmenlerin dönüşü açısından önemli bir adım olarak görülüyor. Suriye hükümeti daha önce de benzer kararnamelerle af ilan etmişti. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Ülkemizden ve dünyadan son dakika gelişmelerini aktardığımız kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyiniz. Elleriniz dert görmesin.